Her bir sözün ardından farklı bir yalan çıktı. Usandı, usandı gönül senden. Artık huyundan bıktı. Yok güler yüz, tatlı dil, durmadan hatır yıktı. Gayrı vazgeçtim, vazgeçtim senden. Varlığın beni sıktı. Hala hiç utanmadan suçlu arıyorsun. Aynaya bak sen önce, aynaya bak sen önce. Daha, daha ne duruyorsun? Sağdan, soldan, laflarla kafandan kuruyorsun. Akıl almaz hallerin. Çok, çok soru soruyorsun. Ben yoruldum, yoruldum bu işten. Sıkıldım bu gidişten. Anladım, fayda gelmez karşılıksız sevişten. Sana uğurlar olsun. Kurtuldum, kurtuldum tükenişten. Zarardan dönsek de kâr, hayır çıkmaz bu işten. Sen yolu biliyorsun. Sessizden, sessizden çık, çık ne olur. Aman rüzgar yapmasın, hatıralar kaybolur. Boşa harcanan emek, zaman ise kahrolur. Mevlam bir yol gösterir, gösterir elbette. Çıkış bulur. Benden bu kadar, benden bu kadar nankör. Sözlerim burada biter. Kırıp dökmek olmasın, kavga etmeden beter. Benim ocağım sönmez, başka ateşler tüter. Geldik yolun sonuna, geldik yolun sonuna. Durdurak artık, durdurak artık yeter, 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 yeter.